Ama bayanlarda fiziksel açıdan bunu yakalamamız daha kolay oluyor.
Hocam bayan sporcu yetiştirdiniz mi, çalıştırdınız mı bugüne kadar?
Yetiştirdim, çalıştım tabii.
Peki farkı var mı?
Farkı tabii ki var. Bayanlara biraz daha dikkatli, daha ilgili.
Daha mı zor bayanlarla uğraşmak?
Biraz daha zor tabii.
Tercihiniz erkek judocu yetiştirmek sanırım bu anlamda.
Yo, sporun içinde olduğumuz için bay bayan ayırt etmiyoruz. En iyi şekilde elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.
Efendim teşekkür ediyorum. Ben hemen bayan milli takım hocalarımıza dönmek istiyorum. Hocam sizi tanıyalım.
Mustafa Birinci, Trabzon bölgesinde antrenörlük yapıyorum. Genç bayanlarda bu yıl itibariyle genç bayanlarda görev aldım. Bundan önceki yıllarda Ümit Milli takımlardaydık arkadaşımızla beraber. Şimdi yeni bir ekip aldık. İnşallah bunlarla beraber yola çıkacağız. Allah her şey çok güzel, salon çok güzel, müsabaka ortamları çok güzel. Gelen iller bayağı katılımı yüksek sayıda. Tabii ki bize de burada iyi böyle milli takımın iskeletini oluşturabilecek inşallah başarılı sporcuları seçme fırsatı da burada buluruz. Amacımız burada iskelet kadromuzu oluşturmak tabii ki.
Peki bayanlar mı çok madalya getirdi bugüne kadar? Judoda erkekler mi? Onu sormak <laughs> istiyorum.
Şimdi Uğur Hoca az önce bayanlar daha yakın dedi. Tabii ki bu ülkemizin bayan sporuyla da alakalı ve bayan madalya almış olan sporcu sayıları ve erkek madalya almış olan sporcu sayıları bayanlarda biraz daha fazla olduğundan dolayı tabii ki biraz daha bayanlar daha yakın oluyor.
Hocam siz de tanıyalım.
Timur Bissan. Ben de Genç Bayanlar Milli Takım Antrenörüyüm. Balıkesir bölgesinde judo antrenörlüğü yapmaktayım. Ben de Uğur arkadaşıma gönderme yapacağım. Beraber bayan takımda da çalıştık, erkek takımda da çalıştık. Ancak bizim ülkemizle dünya judosu, Avrupa judosunu karşılaştırdığımızda Avrupa'da ve dünyada bu işe çok önem veriliyor. Bayan judosuna çok önem veriliyor. Ve bizlerin de buralardan belki daha az seçimle sonuçlara gidebiliyoruz belki ama dünyada ve Avrupa'da durum çok farklı. Çok ciddi bir şekilde çalışmalar var ve biz onların seviyesindeyiz. Umuyoruz bu çalışmaların sonucunda erkek judosu da biraz daha iyi yere gelecektir.
Peki ben hemen şunu sormak istiyorum. Bayan ve erkek milli takım hocaları olarak aranızda gizli bir yarış söz konusu mu?
Rekabetin olmadığı yerde sonuç alınmaz. Biz inanıyoruz ki bu sene de gene onları geçeceğiz.
Hocam teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım soyadım Deniz Çilli. Türkiye Judo Federasyonu Teknik Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda milli takımlar koordinatörüyüm. Hani buradaki Gençler Türkiye Şampiyonası'ndaki ilk üçe girecek olan sporcularımızın milli takım antrenörü tarafından seçildikten sonra hep beraber onları gelecekteki müsabakalara hazırlamak için çalışmalara başlayacağız.
Evet, bu organizasyonun asıl amacı bu Deniz Bey.
Tabii ki bu organizasyondaki asıl amaç 2016 olimpiyatlarıyla beraber 2020 olimpiyatlarındaki iskeleti, hani ana kadroyu oluşturabilmek. Çünkü buradaki çocuklarımız henüz daha yaşları 17 ile 20 yaş arası. Biz bunları 24 yaşındaymışız gibi görüp 7 sene sonraki organizasyona dolu dolu hazırlamak için çok uzun bir yola gireceğiz. Onlarla beraber inşallah 2020 olimpiyatlarında da buradaki küçücük çocuklarımızı orada çok büyük başarılarla beraber göreceğiz.
İnşallah Deniz Bey, gerçekten çok başarılı bir organizasyon. Tüm camiayı ve sizi kutluyorum. Şunu sormak istiyorum. Judo sporu yaptınız mı?
Ben 20 sene bir fiil müsabaklık yaptım. Akdeniz Olimpiyatlarında gümüş madalya aldım. 6 sene milli takım kaptanlığı yaptım. Ondan sonra bunlarla beraber 15 sene milli takımlarda geçti. Sürekli olarak yani buralardan geldim desem ondan sonra yeridir. Çünkü ben de onlar gibi minikler, yıldızlar, ümitler kategorisi bir şampiyon olarak bir yerlere kadar geldik. Geçmişte aldığımız tecrübeler, ondan sonra müsabık tecrübelerimiz, antrenörlük tecrübelerimizi burada çocuklarımıza yansıtarak onları daha başarılı bir hale getirmek için mücadelemizi ediyoruz. Kocaeli ili hakikaten organizasyona çok iyi hazırlanmış. Çok iyi motive olmuş.
Salon çok güzel.
Salon muhteşem. Salon muhteşem.
Kaç kişilik salon Deniz Bey?
Herhalde bu salon bir 5000 kişilik rahat vardır.
Peki yeri gelmişken hemen şunu sormak istiyorum. Türkiye'de judo sporuna yeterli ilgi gösteriliyor mu?
Judo sporuna yeterli ilgi aslında gösteriliyor. Kocaeli judoda çok elit bir il, çok iyi bir il. Hani sıradan bir il değil. Yani Türkiye'de ilk 3 içerisine koyarsanız Kocaeli'yi koymak zorundasınız. Ama seyirci konusuna geldiği zaman bizim izlenimimiz bilmeyenler tarafından izlenmesi çok zor. Hani insanı sıkıyor. Hani o yüzden biraz daha bizim yayılmamız lazım. Antrenörlerimizin judo sporunu biraz daha okullarda, biraz daha altyapıda yaymaları lazım ki buraya ailelerle beraber çocuklar, anneler, babalar gelsinler. Ama bunun yanında judo sporu ciddi manada tüm çocukların yapması gereken. Hani hem bilimsellik olarak hem sporcunun fiziksel gelişimi olarak çok önemli bir branş. Yani gelişmiş ülkelerde buna çok fazla önem veriliyor. Ama ülkemizde bu önem yavaş yavaş, özellikle son 4 senedir işte Fatih Uysal'ın başkanlığı döneminden itibaren çok güzel bir yayılmacılık örneği gösteriyoruz. İnşallah bunu ileride devam ettirip çok daha iyi yere getireceğiz.
Deniz Bey, başkanıma da sordum. Sporcular düşerken ben gerçekten dehşete kapılıyorum. İçim acıyor. Canlar acımıyor mu düştükleri zaman?
Canların acıma şansı yok çünkü bununla ilgili olarak 6 ay çok ciddi bir ön çalışma yapıyorlar. Mesela bir antrenmana başlıyorlar ve tamamen düşme çalışması yapıyorlar. Yani buradaki çocuklarımızın hiçbirinin canı yanmıyor. Tam aksine çok mutlular.
Peki çocuklar bu spora ilk başladıklarında korkuyorlar mı?
Ya ilk planda tabii bilgi olmadığı için, yeteri kadar tanıtım olmadığı için çok korkuyorlar. Ama işin içerisinde şöyle bir 2 ay ya da 3 ay bir vakit geçtikten sonra o kadar mutlu oluyorlar ki zaten buradaki mücadeleyi görüyorsun.
Peki ben düşsem benim canım yanar mı?
Yanar. Hem de çok yanar. O yüzden hiç denemeyin.
Denemek bile istemiyorum zaten.
Hiç denemeyin ama eğer dediğim gibi ilk 3 aylık idmanda, hani eğer idmana katılırsanız judoya bir gün eğer sizi de alalım, judo elbisesi giydirelim. Eğer bununla ilgili olarak oradaki antrenmanda, ilk 3 ay antrenmanda antrenör netlerini yaparsanız 4. ay burada siz de düştüğünüzde canınız hiç yanmayacak.
Ben yine de denemeyeyim diyorum. Hiç girişmeyeyim. Ben bildiğim işi yapayım diyorum Deniz Bey. Teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam geçmiş olsun, maçtan yeni çıktınız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sevilcan Yılmaz, uluslararası judo hakemiyim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz hocam?
Ben 23 yıldır yapıyorum. 7 yaşında başladım judoya. Judoyu çok seviyorum. Hayatımın her yönüne yansıyor. Çünkü disiplini çok farklı. Küçük çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Oyun amaçlı. İstiyoruz ki herkes judoya katılım göstersin. Çünkü ilk başta görüntü olarak şiddet ve kavga gibi düşünülüyor. Aslında öyle değil. Tamamen Japon sporu ve daha çok saygıya, selama, doğruluğa yönelik felsefesi bununla alakalı. Bu yüzden herkesin tanımasını isterim. Dojomuza beklerim. Dojo judo salonu demek. Fransa'da, İngiltere'de judo çok ileri düzeyde ve genellikle hukukla uğraşan avukatlar, elit üst düzey kişiler judo ile ilgileniyorlar. Örnek verebilirim size. Putin, Rusya Başkanı judocu, çok küçük yaşta başlamış.
Hocam ben izleyicilerimizin ve benim de çok merak ettiğim bir soruyu yöneltmek istiyorum. Judocu olmak bir bayan için ne ifade ediyor? Erkekler korkuyorlar mı judocu bayanlardan?
Hiç alakası yok. Bizi tanıdıklarında, konuşmamızı, hareketlerimizi, yaşam tarzımızı gördüklerinde çok saygı duyuyorlar. Zaten bir geisha kültürü var. Japonlardan kaynaklanan dayak atarız diye ilk baş espri yapıyorlar ama tanıdıkça siz çok kibarsınız, çok kültürlüsünüz diye cevap verdiklerinde daha da geliştiriyoruz. Bu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hocam maçı bir kenara bırakırsak dışarıda size zarar vermek isteyen bir insanın judocu olarak saf dışı bırakabiliyor musunuz? Öyle bir fayda sağlıyor mu size judo?
Bizi zarar verirse tabii spor yaptığımız için daha atletiz. Bıçak saldırısına karşı, silah saldırısına karşı savunma tekniklerimiz var. Bunu ayrıca kata içerisinde kemer sınavlarında öğretiyoruz. Öğrenmek isteyenlere mutlaka savunabiliyoruz kendimizi.
Yani bayanların kendilerini korumaları adına da önemli bir spor.
Savunma tekniğiyle kendimizi savunabiliriz. Dayak atamayız. Boks değil çünkü. Sadece kendimizi saldırıya karşı savunabiliriz. Zaten savunma sanatı. Rakibini alt etme sanatı özelliği.
Evet, ben de mi başlasam diye düşünmüyor değilim şu anda.
<laughs> Teknikle tabii ki zevk amaçlı.
Olur mu bu yaştan sonra?
Yaş hiç önemli değil. 60-70 yaşına kadar gelip bu işi öğrenmek isteyenler
Ama 8 yaşında başlanması gerekiyormuş judoya.
tamamen başka boyutu. Oyun ve profesyonellik ama siz 50-60 yaşındasınız deyip biz davet etmemezlik yapmıyoruz.
Yani kaç yaşında başlarsak başlayalım, başarılı olabiliriz istersek eğer.
Tabii ki.
Hocam çok güzel bir sohbetti. Sizi tanıdığımıza çok sevindik. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sayın seyirciler, Türkiye'de judo sporuna hizmet veren çok değerli isimlerle sohbet etmeye devam ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Adım Fikret Papur, Judo Federasyonu Merkez Hakem Komitesi Başkanıyım.
Başkanım, öncelikle şunu sormak istiyorum. Burada ne yapıyorsunuz? Önünüzde bilgisayarlar var. Maçı izliyorsunuz sanırım. Evet. Nedir burada yaptığınız görev?
Burada musabakaları biz de izliyoruz. Burada 3 tane Merkez Hakem Komitesi üyesi arkadaşım musabakaları izlerken yanlış gördüğü bazı pozisyonları, puanları, cezaları bu kamerada biz de tekrar izliyoruz. Musabaka herhangi bir yanlış bir durum olduğunu gördüğümüzde musabakayı durduruyoruz. Buradan tekrar izleyip doğru kararın verilmesini sağlıyoruz. Burada yapılan musabakaların sağlıklı ve doğru bir karar verilmesini burada biz sağlıyoruz. Yani minderde verilen kararı Merkez Hakem Komitesi uygun görmediği zaman burada kararı değiştirebiliyor.
Peki başkanım, şunu merak ediyorum. Hakemler kararlarına itiraz etmenize kızıyorlar mı?
Şimdi öyle bir bizim kural bu. Yani biz öyle bir kızma diye bir şeyimiz yok. Biz burada en doğru karar vermek zorundayız. Dolayısıyla o hakem arkadaşlarım bir anda yapılan tekniğe anında puan vermek zorunda. Ve bu anda kaçırdıkları da oluyor. Biz de buradan tekrar musabakaları kameradan izlediğimiz zaman doğru kararı burada daha net görüyoruz.
Peki hakemin kararına müdahale etmeniz çok sık yaşanan bir durum mudur?
Çok fazla değil. Yani çok böyle can alıcı bir durumlar olmadığı sürece de biz buradan hakemlerin kararlarını değiştirmiyoruz.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Judo sporu yaptınız mı?
Ben 1969'dan beri judo yapıyorum. Yani halen de yapıyorum. Halen minderdeyiz. Antrenörlük de yapıyorum. Judo zaten hakem de olsak judonun içinden gelmek zorundasın. Bir hakem olabilmek için en az siyah kuşak olmamız gerekiyor. Dolayısıyla judonun içinden gelmeyen bir insan hakem olamaz.
Başkanım, inşallah maçlarda hatalı kararlar olmaz. Siz de müdahale etmek zorunda kalmazsınız. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diliyorum. Sayın seyirciler, Kocaeli'de şu anda mükemmel bir hava var. Maçlara kısa bir ara verildi. Birazdan Gençler Türkiye Şampiyonası'nın açılış seremonisi olacak. Daha sonra maçlar kaldığı yerden yine devam edecek.
Sevgili sporcular, değerli yönetici arkadaşlarım, hepinizi Kocaeli'nde misafir etmekten duyduğumuz onur ve şerefi ifade etmekle başlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kocaeli Büyükşehir Genel Sekreterimiz, Kocaeli İl Müdürümüz, sevgili misafirler, idareci, antrenör, hakem ve sporcu arkadaşlarım, hepiniz Kocaeli'de yapılan Gençler Türkiye Şampiyonası'na hoş geldiniz.
Sayın seyirciler, şimdi de milli judocularımızla birlikteyiz. Hemen arkadaşlarımızı tanıyoruz. Adını öğrenebilir miyim?
Betül Aydın.
Betül'cüm, kaç yıldır judo sporu yapıyorsun?
10 yaşında başladım. 20 yaşındayım. 10 senedir judo yapıyorum.
Peki ben şöyle bir şey duydum. Sizler kaç kez milli takım formasını giydiğinizi hatırlamıyormuşsunuz bile.
Hatırlamıyorum çünkü defalarca milli takıma gittik, maçlara gittik. Hiçbirini saymadım yani. O şekilde hatırlamıyorum.
20 yaşındasın ve kaç kez milli takım forması giydiğini hatırlamıyorsun.
Evet, hatırlamıyorum çünkü defalarca maçlara gittik, milli takım kamplarına katıldık. Sayamadım hiçbirini.
Vallahi süper. Tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum hepinizle. Hemen diğer arkadaşıma dönmek istiyorum. Adın ne?
Dilara Lokmenek.
Dilara. Ben biraz önce isimlerinizi karıştırdım sizin. Dilara, sen de hatırlamıyor musun kaç yıldır milli takım formasını giydin?
Ben de hatırlamıyorum.
Yaş kaç?
18.
Peki hemen şunu sormak istiyorum. Judocular genelde kısa boylu mu? Ben uzunum, o ayrı. Ama genelde judocuların çok kısa boylu olduğunu görüyorum. En azından buradaki sporcuların.
Değişiyor <laughs> diyeyim ben.
Yurt dışında nasıl?
Yurt dışında uzunlar da var, bizim gibi olanlar da var.
Peki bayan judoculara karşı erkekler cephesinde bir korku var mı? Çekiniyorlar mı sizden?
Evet, çekiniyorlar.
Peki Betül'cüm, hiç bugüne kadar bir erkeği dövdün mü? Sana asılan bir erkeği? Ya da saf dışı bıraktın mı, etkisiz hale getirdin?
<laughs> Hayır, dövmedim. Hani çünkü sporumuzu kötü amaçlı kullanmak istemiyoruz genelde.
İstesen dövebilirsin ama.
Tabii ki döveriz. <laughs>
Ha, nasıl yapıyorsun çok merak ediyorum. Ben yapamam şahsen. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sizlerle gurur duyduğumuzu da belirtmek istiyorum. Seni tanıyabilir miyiz?
Ahmet Şahin Kaba adım soyadım.
Ahmet, kaç yıldır judo sporu yapıyorsun?
10 senedir judo sporu yapıyorum.
Peki milli formayı kaç kez giydin?
Defalarca giydim.
Sen de mi hatırlamıyorsun Ahmet? Ahmet, kaç yaşındasın şu anda?
Şu anda 20 yaşındayım.
20 yaşındasın. Okuyor musun, öğrenci misin?
Evet, Selçuk Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği 2. sınıfta okuyorum.
Peki Ahmet, judo sporu yapmak sana neler kattı?
Judo benim için bir hayat felsefesi yani.
Yaşam tarzı.
Yani nasıl yemek yemeyi istiyorsa vücut judoyu da istiyor aynı zamanda. Böyle.
Çok mu seviyorsun judo sporunu?
Evet.
Peki Ahmet, sana göre bayan judocular mı daha iyi, erkek judocular mı? Ne dersin?
Şimdi buna bir şey söylemek yanlış olur çünkü bayanlar kendi çapında yarışıyor, erkekler kendi kilosu ve çapında yarıştığı için bayanların da yani iyi olduğu söylenir yani.
Peki kızlar, size de sormak istiyorum. Şu anda Ahmet'le bir maç yapsanız siz mi kazanırsınız, Ahmet mi kazanır?
Ahmet kazanır. <laughs> Evet.
Ahmet kazanır. Neden? Ahmet erkek olduğu için mi kazanır yoksa sizden daha mı iyi judoda?
Yani herkes kendi kilosu ve sikletine göre iyi. Hem Ahmet bizden daha üst kiloda, siklette ve erkek olduğu için ve judocu yani. <laughs> O yüzden.
Sen ne dersin Ahmet?
Ben kazanırım.
<laughs> Ben kazanırım diyorsun. <laughs> Bu kadar da iddialıyım diyorsun. <laughs> Sayın seyirciler,